Merhabalar. Şimdi basamak sorusunun, basamakları adımlama sorusunun cevabına geçelim isterseniz. Soruyu hatırlayalım. Neydi soru? 0. basamaktaydık. Her defasında bir ya da iki adım atarak 25. basamağa kaç farklı şekilde gelebiliriz diye bir soru sormuştum. Sanırım cevabı oturup hesaplamadım ama yorumlarda doğru cevaplar geldiğini düşünüyorum. 121.393 sanırım doğru cevap. Şimdi iki farklı yöntemden bahsedeceğim ben. Tabii ki çok daha farklı yöntemlerle de çözebilirsiniz soruyu. Bakalım isterseniz. Birinci yöntem, her defasında bir ya da iki adım atması demek. Şöyle bir denklemin aslında çözümleriyle uğraşıyoruz biz. 2a artı b eşittir 25. A iki adım attığı sayı, yani bir hiç iki adım atmayabilir. Hepsini tek adım atarak çıkabilir. O zaman ne olacak burası? 0, A 0 iken B 25 olacaktır. Bir defa iki adım atarsa, bir defa iki adım atarsa geri kalanı birer adım atacak. 1'e 23 olacaktır. İki defa iki adım atarsa geriye 2 kere 2 4, 21 defa tek adım atacaktır. Bu şekilde düşünebiliriz. O zaman ne olacak? A'nın en büyük değeri 12'ye kadar devam eder. 12 defa iki adım atıp bir defa tek adım atabilir. Yani A'nın değerleri 0'dan 12'ye kadar, B'nin değerleri 25'ten 1'e kadar ikişer ikişer azalıyor. A'nın değerleri birer birer artıyor. Şimdi bunu fikir vermesi için yazdım. Buradan nasıl bir yöntem izleyebiliriz? Bu birinci çözüm yolum. Daha sonra biraz daha bana göre biraz daha basit bir yöntemden bahsedeceğim. Şimdi birçok kombinasyon yazacağım burada ama burada önemli olan şey şu. İlk olasılığımız neydi? İlk durum diyelim. Hiç iki adım atmasın. Hepsini tek adım atsın. O zaman 25'in sıfırlısı hiç iki adım atmayacak. Bu zaten tek bir durum anlamına gelir. Hiç tek bir şekilde birer adımla çıkar. Hepsinin birer basamak çıkar. 25'e ulaşır. Artı. Ne olacak? Bir tane iki adım atar. Gerisini 23 adım atar. Burada şöyle bir durum var. O attığı iki adımı tek bir adım gibi düşüneceğim. Şu ikisini mesela şu bir tane iki adım atacak. Bunu tek bir adım düşüneceğim. Neden böyle yapıyorum? Bu iki adımı buradayken de atabilir, buradayken de, en sonda da atabilir. Onu bilmiyorum. O durumları yazacağım şimdi. O durumların sayısını göstermek istiyorum. O zaman bunu tek bir adım gibi kabul edeceğim. Geriye 23 adım kaldı. Bir de bu 24. Yani toplamda 24 adım attı. Bu 24 adımın biri 2 adım olacak. 24'ün birlisi. Bir sonraki seçenekte, bir sonraki durumda iki tane iki adım atsın. O zaman iki tane iki adımı eksilttim. Yani 4 adım eksilttim. 21 adım. 2 tane de burada toplam 23 adım şeklinde düşünebiliriz. Çünkü bu iki adımı bambaşka yerlerde de atabilir. O durum sayısını belirtmek için şimdi kombinasyonu yazacağım. Toplam 23 adım atılacak. Bunun ikisi 2 adım olacak.
23'ün ikilisi şeklinde. Bu tahmin edeceğiniz üzere bu şekilde devam ediyor. Ne olacak sonra? 22'nin üçlüsü, 21'in dörtlüsü diye devam ediyor. Nereye kadar gidecek? En son toplamda 13 adım atıyor. Şöyle yazalım. Toplamda 13 adımın 12'si ikili olacak. İşte şimdi bütün durumları yazmış olduk. Bu kombinasyonların toplamını hesaplayarak sorunun cevabına ulaşabilirsiniz. Burası biraz zahmetli bir iş. Tabii biraz daha keyifli bir yöntem de var işin doğrusu. Bunun için küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Daha önce meraklısına sorular serisinde hiç silmeyeceğim. Buradan devam edebilirim. İkinci tabii ki cevap sanırım yanlış hatırlamıyorsam eğer 121.393'tür. Yani şunu yazdıktan sonra şu çıkan sonucun çok da bir önemi yok. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi daha önce 0-1 dizilerinden bahsetmiştim. Kısaca hatırlatmak istiyorum. Ne demek 0-1 dizisi? Önce uzunluklarına göre yazalım. 0 uzunluğunda 0-1 dizisi bir tane var. O da boş dizidir. 1 uzunluğunda 0-1 dizisi iki tane var. Ya 0'dır ya 1'dir. Yani 0 ve 1. 2 uzunluğunda 0-1 dizileri 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. 4 tane var. Birkaç tane daha yazacağım. Ondan sonra ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. 3 uzunluğundaki 0-1 dizileri yazalım. Tahmin edeceğiniz üzere 8 tane olacak. Alt küme sayısı kadar. Şimdi şöyle düşünün. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Şimdi 4 uzunluğunda bunu yazmayacağım. Yazsak aslında güzel olur. 16 tane 0, 1 dizisi. Daha önce meraklısına sorular serisinde şöyle bir soru sormuştum. İçinde 0, 0 içermeyen, örnek verelim 10 uzunluğunda kaç tane 0, 1 dizisi yazabilirim şeklinde bir soru sormuştum. Şimdi bu soruyla ne alakası var? Ona bakalım önce. Bir de burada şuna bakalım. İçinde 0, 0 içermeyen kaç tane 0, 1 dizisi var? Şimdi burada bir tane var. Burada iki tane var. Burada şunu sildim. 3 tane var. Burada bunlar içeriyor. Burası içerdi. Burası içerdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Bu şekilde devam ediyor. Ne demiştik hatırlıyorsanız orada bir Fibonacci dizisi ortaya çıkıyordu. Yani 4 uzunluğundaki içinde 0 0 içermeyen 0 1 dizi sayısı kendinden önce gelen 2 0 1 dizi sayısının 0 0 içermeyen 0 1 dizi sayısının toplamı şeklinde yazılabiliyordu. Yani AN eşittir AN-1 artı AN-2 şeklinde. Tabii ki A0 ve A1'i 1 ve 2 olarak yazabiliriz. N büyük eşit 2 şeklinde düşünebiliriz. Peki bu neden böyleydi? Orada bunun sonucunu da açıklamıştım. Kısaca tekrardan bahsetmek istiyorum ki bunu anladıktan sonra zaten burayla olan ilişkisi çok rahat bir şekilde anlaşılacaktır. Şimdi farz edelim ki şu içinde 0 0 içermeyen n uzunluğunda n 0 0 yok, 0 0 içermeyen diyelim. 0 1 dizisi. Bunun da AN adette olsun. 0 0 içermeyen n uzunluğunda 0 1 dizi sayısı AN olsun. Şöyle burada 0 1'ler var. Güzel. Şimdi madem ki 0 0 içermiyor, bu dizi ya 0 ile bitecektir ya 1 ile bitecektir. 1 ile biterse geri kalan kısım, yani şu n-1 uzunluğu, n-1 uzunluğundaki 0 1 dizisi 0 0 içermeyen 0 1 dizilerin uzunluğuna a n-1 diyelim. Eğer 0 ile biterse, şurası 0 ise burası 0 olamayacak, mutlaka 0 1 şeklinde bitmek zorunda. O zaman ne kaldı geriye? Şurası da n-2 uzunluğunda olacak ve n-2 uzunluğundaki içinde 0 0 içermeyen 0 1 dizi sayısı, yani şuna da a n-2 adet diyelim. Burada başka bir seçenek yok. Ya 1 ile bitecek ya 0 1 ile bitecek. O zaman n-2 uzunluğunda içinde 0 0 içermeyen 0 1 dizi sayısıyla n-1 uzunluğundaki içinde 0 0 içermeyen 0 1 dizi sayısının, yani a n-1'in toplamına eşit olmak zorunda bu an sayısı. An eşittir an -1 artı a n-2. Şimdi bu kısım tamamsa bu soruyla nasıl bir ilişki kurabiliriz? Onu düşünelim. Burada basamaklarımız var. Şöyle yazalım. 1, 2, 3, 4 diye devam etsin.
25'e kadar basamaklarımız mevcut. Bir basamağa basarsak 1 diyelim, basmıyorsak 0 diyelim. Bu da şu anlama gelir. Mesela hepsine bastığımız zaman elde edeceğimiz 0, 1 dizisi 1, 1, 1'ler olacak. Yani 25 uzunluğunda 1, 1, 1, 1 şeklinde olacak. Mesela bu şekilde de olabilirdi. 1, 0, 1, 0 şeklinde de devam edebilirdi. Tabii ki 25'e gelecek, 1 ile bitmeli. Şöyle bir durum var. Bu diziyle ilgili bildiğim şey 0, 0 içermemeli. Neden 0, 0 içermemeli? Eğer ki mesela 1, 0, 0, 1 şeklindeyse birinci adımdan dördüncü adıma zıplamış olacak. Yani 3 adım birden atmış olacak. Ama benim istediğim şey ya bir adım atması ya iki adım atması. Yani içinde 0, 0 içermeyen 25 uzunluğunda kaç tane 0, 1 dizisi vardır diyebilirim bu soru için. Bu haliyle de biraz daha anlaşılır oldu gibi. O zaman ne biliyorum ben? Şöyle başlayabilirim. Birinci adıma tek bir şekilde gider. İkinci adıma iki şekilde gider. Ya 1, 1 şeklinde ya da tek seferde. Ve bu şekilde devam eder. Üçüncü adıma bu ikisinin toplamı kadar. Dördüncü adıma bu ikisinin son iki terimin toplamı kadar. Bu şekilde aslında Fibonacci dizisi karşımıza çıkıyor burada. 25. adıma kaç farklı şekilde geleceğini bulabilirim. Yani sonuç olarak aslında A25 eşittir 24'e kaç farklı şekilde geleceğiyle 23'e kaç farklı şekilde geleceğinin toplamını eşittir. Bunu da bu şekilde hesaplayabiliriz. Bu da aynı sonucu vermektedir. 121.393. Umarım keyif almışsınızdır. Benim için gayet güzel bir soruydu. Ve bu hafta içinde biraz daha basit olarak eğlenceli sorularla karşınızda olmayı planlıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.